Merhaba arkadaşlar. Bugün size Wanted etkisini anlatacağım. Wanted etkisi benim bulduğum bir kelime. Etin Wanted adında bir gofreti var. Bunun bir reklamı beni çok etkilemişti. Reklamda da bir üniversite kampüsü, bir de boş sahne var. Sahnede de mikrofon var. Bir de kenarda oturan kız öğrenci var. Bu kız öğrencinin elinde de bir gofret paketi var. Bu gofret paketinin içindeki çikolata da ona cesaret veriyor. Şarkı söyle diyor. Detone karga gibi bir sesle şarkı söyledikten sonra gofretinden bir ısırık alıp diyor ki aman bana ne. Wanted etkisi bu. 35'li yaşlarda 200 kişilik bir ekibi yönetiyorum. O dönem kronik stres teşhisi de bulundu doktor bana. SSRI dediğimiz selektif serotonin geri alım inhibitörü denen antidepresanla tanıştım. Normal dozun 1/4'ü gibi bir dozla bir süre bunu kullandım. Serotonin aslında sinir hücreleri arasında bilgi iletimi yapıyor. Fakat serotonin azaldıkça kaygı kronik hale geliyor. 35'li yaşlarda stresle mücadele ederken tanıştığım bu mola duygusunu, Wanted etkisini yıllar sonra adım adım 5 duyu odaklı olarak gerçekleştirdiğimiz meditasyonlarla tekrar karşıma çıkacağını ve hep yanımda bir dost olarak kalacağını o zamanlar tahmin edemezdim. Yıllar sonra tekrar karşılaştığımda bu Wanted etkisini yeniden bulduğuma çok sevindim.